Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kurban Bayramı özel bölümü çekiyoruz. Countries Kurban Bayramı özel bölümü. Arkadaşlar, bu bölüm için inanılmaz emek harcadığımı söyleyebilirim. Her şeyi baştan hazırladım. Keşke niye böyle konuştuysam, baştan hazırladım dediğim, yani her şeyin senaryosunu belirledim diyeyim size. Şimdi başlıyoruz. Geçelim. Bugün Kurban Bayramı duydunuz mu? Müslüman ülkeler, size sesleniyorum. Evet, bugün Kurban Bayramı olduğunu biz de biliyoruz Türkiye. Hepsi biliyoruz gibi konuşmana gerek yok. Bruh. Sen bana ne dedin Suriye? Özür dilerim abi, lütfen sana gelme. Zaten her yeri ele getirdin Türkiye. Sen ne diyorsun bana? Sinirimle seni, senin oldum. Lütfen pardon. <clears throat> Kurban Bayramı da ne demek? Ben öyle bir bayram bilmiyorum ve olmaması da gerekiyor. Yunanistan, sen İslam dininden haberin yok galiba. Beyin, beynin bir çocuk yumurta mı aslında? Türkiye. İstanbul benimdir. Gel buraya. Derler ki Çanakkale'ye geçilmez. Pardon arkadaşlar. Kurban Bayramımıza kimse kötü diyemez. Kötü iste. Kimse Kurban Bayramımıza kötü diyemez dedim. Türkiye. Ne oldu Rusya? Sana bir bilgi vereceğim. Yakında Ukrayna sana saldırmaya başlayacak. Nedenmiş? Ukraynalı bizim yaptığımız anlaşma patlak verdi. Patlak verdi dediğim <clears throat> bozuldu. Yani Ukraynalı biz şu an savaşıyoruz. Sen de benim tarafımda olduğun için Ukrayna sana da saldıracaktır. Hazırlan.
Tamamdır. Os gerekirse Osmanlı İmparatorluğunu kururum lan. Ya Allah ya Bismillah. Ben dedim gerekirse Osmanlı İmparatorluğunu kurarım diye. Balkanlar benimdir. Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlı İmparatorluğu'nun tam kuramasında hazırım. What is heck? Gel buraya Türkiye. Senin işini bitireceğim. Rusya gibi. Sen Rusya'nın işini bitirmedin ki daha. Olsun, ben senin işini bitireceğim. Macaristan sen de gel buraya. Osmanlı geçilmez, Çanakkale geçilmez. Osmanlı geçilmez, Çanakkale geçilmez. Çanakkale geçilmez. Ne oluyor? Osmanlı geçilmez, Çanakkale geçilmez. Osmanlı geçilmez, Çanakkale geçilmez. Osmanlı geçilmez, Çanakkale geçilmez. Osmanlı geçilmez, Çanakkale geçilmez. Bana bulaşmayacaktın. Ukrayna. Yoksa Ukrayna mı demeliydim? Ukrayna. Ukraynacığım bana bulaşmayacaktın. Rusya, Kırım senindir. Teşekkürler Türkiye. Türkiye değil, Osmanlı. Osmanlı oldun mu ki sen? Elbette oldum. Seni şapşal, şapşik Rusya. Ben şapşik değilim. Atom bombası fırlatırım bak Türkiye'ye. Üf, tamam be, sana da hiç laf değmiyor. Al. İşte Ukrayna'yı yenmene böyle yardım eder Türkiye. Osmanlı, öf, kendi adıma bile karıştırıyorum. Şu Kurban Bayramı bitse de ne oldu? <clears throat> Hayır. Kıbrıs.
Osmanlı Kurban Bayramı'na kötü diyene vuj yapar. Anladın mı beni? Şuradaki sıradaki baktım kanısım, sen bana ne diyorsun? Sus. Yoksa tüm dünyaya da geçeceğim sinirimden. Öf tamam ya. Mısır Muhammed Salah'ı ver. Niye vereyim lan? Vermezsen ne yapacağımı iyi biliyorum. Yap lan. Ben sana ver, ver dedim. Vereceksin işte böyle. Muhammed Salah'ı kadroma böyle katarım. Irak gel. Tamam, Türkiye sana destek vereceğim ben. Ben İran İmparatorluğu'nu kurmak istiyorum ve Kurban Bayramı'nı öyle kutlamak istiyorum. Tamam İran. Of, çok güzel oldu. Kazakistan sen de gelsene. Niye gelim lan, ben de Kazakistan İmparatorluğu'nu şimdi kuracağım. Zaten Kazakistan İmparatorluğu diye bir şey yoktu. Onu ben kuracağım. Vah! Kazakistan. Ne oldu Türkiye? Anne. Sakın komşum İran'a bulaşma bir daha. Yoksa senin iki büklüm yaparım. Aynı Güney Kıbrıs gibi. Türkiye Kurban Bayramı için sana bir hediye göndereceğim. Neymiş? Riyad. Riyad mı? O neresi oğlum? Başkentim neresi olacak? Şapşal şey. Sen bana şapşal şey diyemezsin, ben kendine olurum. Sus. Bir daha bana şapşal şey demiyorsun. Sudan. Ne oldu Güney Sudan bana söyle diyorsun. Sudan. Bu ne be?
Sudan olmak, Sudan olmak Sudan'dır. Gel sen de Sudan'a katayım. Zaten biz Sudan'ız. Etiyopya gel buraya. Sana saygı duyuyoruz değil biliyorsun. Ups. Çok iyi pardon. Sen bittin. Yallah ya Bismillahirrahmanirrahim. Türkiye'ye bulaşmayacaktı kimse. Kimse Türkiye'ye bulaşmayacaktı. İtalya. Yallah ya Bismillahirrahmanirrahim. Ama bu benim için de iyi oldu. Roma İmparatorluğu'nu kırdım. Hu. Çok güzel. Rus. Rusya. Ne oldu lan, ben şu an nereleri ele geçiriyorum, sen bana ne diyorsun? Gel de döv beni. Madem güzelce istedim. Hızımı alamadım, pardon. İtalya seni de alırım bak. Oradan git. Buradan çabuk git yoksa seni de alacağım. Rusya. Japonya o nasıl bir sesli? Ceza olarak seni alıyorum. Koreler sizi de alıyorum. Moğolistan. Bak git buradan, Çin'i aldım bak zaten. Şimdi Çin'i aldım, seni de alırım o. Çin, Çin'i aldım diye dünyayı ele getirmedin sapsal şey. Ben de seni aldım. Oldu mu? <coughs> Ya Hindistan sen de mi şu Çin yüzünden Covid on dokuza yakalandın ya? Hay ben senin. Rusya'ya kimse bulaşamaz. İtalyano. İtalya. İtalyanca konuşmayı bırak da şu ülkelerden beni bir kurtar ve İmparatorluk olmamı sağla. Yuppi. Çok, çok teşekkürler. Arkadaşlar Türkiye'nin elenmesini ben de beklemiyordum bu Kurban Bayramı gününde. Yani inanılmaz oldu. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bay bay diliyorum. Kurban Bayramınızı kutluyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.